Edremit mahallesinde bu dağın yakınındayım. Dar yolları, yokuşları olan ve bir ev gördüm. Çok dikkatimi çekti ve mimarisi çok farklı. Şöyle taştan yapılmış eski panjurlar, eskitme, yani bir mimari var ve evin duvarı falan çok kalın, taş ev. Ve bu ev bin sekiz yüz yetmiş altıda yapılmış. Şöyle tarihini göstermeye çalışacağım. bin sekiz yüz yetmiş altı solda yazıyor. Gerçekten mükemmel. Yani ben böyle bir mimari ilk kez görüyorum. Çok güzel ya evin duvarları falan. Buradan bir yukarı doğru çıkıyor. Gerçekten çok güzel bir ev. Yani buraları geziyorum. Yani gelip de Kıbrıs'a kasino, plaj vesaire gezmek ekstra ama buraları da görmek bence güzel olur diye düşünüyorum. Kıbrıs deyince akla kumar, içki vesaire geliyor ama gerçekten tarihin barındırdığı bir şehir burası. Gelip görmenizde fayda var. Buralar güzel. Böyle çıkıyorum. Hızlıca çıkacağız. Ve dar yokuşlu yollar. Ya burada saygı var bir kere. Ben Kıbrıs'a gelip ilk kez gördüğüm trafikte saygı var. Yaya geçtiği zaman öncelikle duruluyor. Zaten yani bunları e, videolarımda anlatacağım bir kapanış için şeylerden bahsedeceğim. Gezip gördüğüm yerleri kısaca anlatacağım size, bilgilendireceğim ve videolarımın başına koyacağım. Bence gelip görmenizde fayda var. İncir geçidi. Şurada şöyle bir evlere giden yol var. Küçük evmiş burası. Bizimkiler önde, ben arkada. Burada butik oteller var, butik kafeler var. Yani yerleşim yerleri güzel. Araçların direksiyonu yüzde doksan dokuzu sağda. Türkiye'de soldan gidiyorsanız buradan sağda gidiyorsunuz gibi tersi oluyor. Evet, bizim grup yokuşu çıkmaya başladı. Vites düşür. <laughs> Evet. Şöyle bakıyorum, çıktığımız yokuşu görebiliyorsunuz. Gerçekten dik bir yokuş. Welcome to the Crow's Nest. Daily menü, günün menüsü. İndirim varmış. Güzel bir butik restoran.
Pis, pis, pis. Gel bakalım. Gel bakalım, hayvanları çok seviyorum. Özellikle kediciğim. Pis, pis. Pis, pis. Ne haber? Bu da Kuzey Kıbrıslı bir kedimiz. Evet. Şimdi aracımıza doğru giderken biraz daha şöyle etrafı göstermek istiyorum. Güzel şeyler var. Ben buraya bayıldım. Daha demin Ashway Galeri amcamızla tanışmıştık zaten. Dükkanı burada gelirseniz ziyaret edebilirsiniz. Burada girişte telefon kulübesi vardı. Şurada yapay mini bir şelale mevcut. Yani bakabilirsiniz. Telefon kulübesi gördünüz zaten. Çok eski yerleşim yerleri var. bin sekiz yüz yetmiş altı yılına ait yerleşim birimi gördüm. Gelip buraya gezmek istiyorum. Evet. Bakalım mı? İzin var mı? Cafe Corner. Cafe Corner. Levant Restaurant. Burada butik, butik bir restoran var. Çok güzel. Ha burada eskitme. Görüyorsunuz ibrikler.
Gezebilir miyiz?
Mesela.
Gezebilir miyiz?
Turn. Okay. Şurada çok güzel şeyler var. Gerçekten. Buraya gelip nezih bir ortam ya. Ne dersin Özkan?
Çok.
Çok güzel bir ortam değil mi? Eskitme falan. Yani şöyle içine bakabilirsiniz. Bir sanat galerisini andırıyor resmen. Güzel ürünler de var. Şöyle bir soba dikkatimi çekti. Camdan kağıtları falan koymuşlar. Böyle orası gidiyor. Mutfağımız burada. Beyefendi orada yiyecekleri içecekleri hazırlıyor. Giriş holü var. Çıkış burada. Üst katı da var sanırım. Şöyle menüler var. Dolapta. Şurada üst katta üst katta şu var. Özkan bakabilirsin. Çok güzel üst kat. Gerçekten güzelmiş. Şimdi bir şey denemek istiyorum. Buraya çıkıp yukarıdan bir çekim almak düşünüyorum. Ha, burayı gezmek isteyebilirsiniz. Kıbrıs deyince akla sadece gazino, kumar, <laughs> eğlence gelmesin. Burada tarih kokan kitaplar var. Yabancı zaten yüzde doksan dokuzu gördüm. Rum, Rusça, İngilizce. Burada Hitler'in bir kitabı mevcut. Şöyle bakabilirsiniz. Diğer koltuk takımı var. Şurada bir oyun oynama masası var. Çok güzel duruyor.
Bence çok iyi. Şuradan aşağıya çekebilirim. Aynen. Şöyle. Aşağının görünümü çok simetri dizilmiş. Şöyle tavandan <laughs> bakabiliriz buna. Gerçekten ben bayıldım. Şurada bir resim dikkatimi çekti. Ya umarım gelir gezersiniz arkadaşlar. Kardeşlerim kim izliyorsa şu an iniyoruz ve buraya yavaş yavaş terk edeceğiz. Çok güzel şeyler var. Burada bar varmış. İndirim yazıyor. For sale. Güzel ya. Corner Cafe. Gelip görmenizde fayda var. İçeriye gezmeye izin veriyorlar zaten. Eğer bir şeyler de içmek isterseniz içecekler mevcut. Sıcak, soğuk, tatlı grubu vesaire her şey var. Ya reklam yapıyor gibi şey gibi olmasın ama yani şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer gelmişsiniz buraya, burayı gezmenizi tavsiye ederim. Dik yokuşlardan çıkın, biraz yorulun. Emeğinize değsin diye düşünüyorum. Ya kendimi gösteremiyorum ama burada hep araçlar, Avrupa'ya çok güzel araçlar var. Şurada bir evimizi gördük. Daha sokaklara devam. Park ettiğimiz yere gidiyoruz. Şurada bir kilise tarzı çam var. Size göstermek istiyorum ama. Çok iyi ya gerçekten. Mükemmel. Evet. Geliyorum. Ha burada kedi varmış. Kilise. Kilise sanırım burası değil mi? Evet. Aa, kediler burada. En sevdiğim varlıklar. Pis, pis. Ne haber ya? Pis, pis. Ne haber? Ha geldi bir tanesi, yanıma geldi. <laughs> Yanıma geldi, kameraya bakıyor. Öteki de geldi. <laughs>
Elleme ya.
Sana ne ya?
Git şuradan ya.
Allah Allah. Niye karışıyorsun her şeyine ya? Ya git elini yıkat, siler bir şey.
Kilisenin yanındayım. Şu an kiliseyi göstereceğim size. Kilisenin iki üç giriş kapısı var ve çam var. Gelince buraları ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Burada hayvanlar da var. <laughs> Kilisenin diğer bir kapısı. Şu an zaten aracımıza doğru ilerleyeceğiz. Burada kedi için tip box var. Kediler için. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir düşünce ya. Yani insanlar kendilerine istemiyorlar ama kedileri istiyorlar. Uzaktan çekeceğim tekrardan kiliseyi. Vay, üzerinde birkaç figür var. Yani beyaza boyanmış. Orada pek görünmese de şöyle almayı düşünüyorum. Kilise çanı mevcut.
Kilise çanı mevcut burada. İlk kez böyle bir çan gördüm. <laughs> Enteresan. Evet, aracımıza doğru ilerliyoruz. Burada sanırım misafirden rahatsız oldu köpekler. Bizim grup gidiyor ve kilisenin tamamen görünümü sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan e, çekeceğim şeyler bunlar. Güzel bir manzarası var, doğa manzarası. Umarım gelirsiniz, buraları görürsünüz. Girne'de Edremit mahallesi diye geçiyor. Girne Lefkoşa zaten dokuz kilometre, Lapta on üç kilometre. Buraya gelip buraları görmenizde fayda var diye düşünüyorum. Ee, diğer gezeceğimiz yerlere doğru ilerliyoruz. Şimdi keyifli seyirler. Yeni bir gezeceğimiz videoda görüşürüz diyorum. Ufak bir bilgi hatırlatayım. Kendi çekimimi yapıyorum. Bunları güzelce <laughs> sizlere sunmayı düşündüğüm için her gezdiğim yeri çekmeye çalışıyorum. Gelin görün diye sizler de. Burada evler falan çok güzel. İnsanlar gerçekten yaşama önem veriyor. Burada manzara falan var. Çok güzel manzarası var. Şöyle yürürken şey yapıyorum, bakıyorum. Yani bakalım ne olacak. Yeni bir gezeceğimiz yerlerin videosunda görüşmek dileğiyle. Şimdilik kapatıyorum. Bilginiz olsun.